Merhaba, Atıştırmalık Bilim kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıllarda hepimizin radarına bir dizi girdi. 3 Cisim Problemi. İlk sezonu çıktığı gibi ortalığı da karıştırdı. Bu dizi, klasik uzaylı geliyor, lazerler patlıyor tarzı bilim kurgularına hiç ama hiç benzemiyordu. Dizi aslında Çinli yazar Cixin Liu'nun efsaneleşmiş bilim kurgu üçlemesi olan Geçmişin Hatırlanışı üçlemesine dayanıyor. Kısaca hatırlatalım. Dünya, başka bir yıldız sisteminden gelen bir uygarlıkla temas kuruyor. Ama işin güzelliği şurada. Uzaylı medeniyet kapıyı çalıp biz geldik komşu demiyor. Aksine çok daha sinir bozucu bir yöntem seçiyorlar. Kuantum dolanıklık ile yaşamımızın ayağına tam anlamıyla dolanıyorlar. Bugün kuantum fiziğinin bu tuhaf ama tuhaf olduğu kadar ilgi çekici konusunu ele alacağız. İlk önce itiraf edelim. Her kuantum bağlantılı konular gibi bu konuda akıl karıştırıcı bir konu. Kambersiz düğün olmaz misali bir de işin içine uzaylılar girince işler daha da ilginç hale geliyor. Teknolojide çok ilerlemiş başka yıldızların uygarlıkları bu yolla bizim dünyaya müdahale edebilir mi? Hatta aramızda dolaşan bazı yakın akrabalarınızın bedenlerini uzaktan kumanda ile yönetebilen uzaylılar olabilir mi? Şimdi işi baştan alalım. Kuantum dolanıklık, iki veya daha fazla parçacığın aralarında fiziksel bir bağlantı görünmese bile aynı anda birbirlerine bağlı hareket etmesidir. Bu şu anlama geliyor. Bir parçacığa ne olduysa diğerinin anında bundan haberi oluyor ve bu habere göre kendini düzenliyor. Birbirlerinden ne kadar uzakta oldukları önemli değil. Birisi dünyada, diğeri Andromeda galaksisinde dursun. Yine de oluyor. Işık hızından bile hızlı bir şekilde aktarılan bir iletişim var gibi görünüyor. Korkmamak elde değil ki Einstein bile bunu öğrenince ürktü. Bu yüzden bu olaya uzaktan ürkütücü etkileşim dedi. Einstein bu işi sevmedi. Ona göre ışık hızının bir sınırı vardı. Kuantum dolanıklık ise bu sınıra ve dolaylı olarak Einstein'a meydan okuyordu. Sorun şu ki dolanıklık şu anda deneysel olarak defalarca doğrulandı. Hatta dolanık fotonlarla kuantum iletişim deneyleri yapıldı. Kuantum internet prototipleri çalıştı. Peki dolanıklık nasıl oluyor? Kısaca anlatalım. Bilim insanları dolanık foton üretmek için genelde şöyle yapıyor. Bir lazer ile bir frekansta tek bir foton akışı üretiyorlar. Lazer ışığı nonlineer kristal denilen özel bir malzemenin içinden geçirilir. Kristalin özellikleri yüzünden lazerdeki bir foton, kristalde iki fotona dönüşür. Yanlış anlama, ortada büyü yok, olay basit. Bir enerjisi yüksek foton, kristal içinde enerji açısından daha uygun iki fotona dönüşüyor. İlk fotonun enerjisini yeni doğan bu iki foton paylaşıyor. Yeni fotonların enerjileri eşit olmak zorunda değil. İşte kilit nokta burada. Bu iki foton aynı anda doğar, aynı kuantum durumunu paylaşır, enerji gibi toplam özellikler ise korunur.
Bu yüzden bu iki foton dolanık olurlar. Duruma göre aralarında polarizasyon, momentum, spin, enerji, yön ve faz açısından bir korelasyon vardır. Örneğin polarizasyonda. Birine bakınca polarizasyon yataysa diğerinde dikeydir. Kristalden çıktıktan sonra bu iki foton ayrı dedektörlere, ayrı odalara, ayrı binalara, hatta ayrı uydulara gönderilebilir. Mesafe fark etmiyor. Mesafeden dolayı dolanıklık bozulmuyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Ama asıl merak uyandıran şey şu. Dolanıklık ışık hızından hızlı bilgi iletimi gibi görünür. Ama fizikçiler hayır öyle değil der çünkü bilgi tam anlamıyla taşınmaz. Sadece korelasyon oluşmaya devam ediyor. Yani evren bu işte biraz cimri davranıyor. Fakat eğer dolanıklık gerçek zamanlı bir bağlantı sağlıyorsa bu potansiyel olarak iletişim kanalı olabilir mi? İşte spekülasyon burada başlar. Bugün dünya üzerinde kuantum mühendisleri bunun mümkün olup olmadığını tartışıyor. Standart modelciler olamaz derken daha yaratıcı fizikçiler neden olmasın diyor. Çünkü tarih boyunca olmaz denilen çok şey oldu. Uçaklardan GPS'e kadar sayabileceğimiz çok şey var. Tamam. Şimdi gelelim asıl bizi ürküten soruya. Uzaylılar kuantum dolanıklığı kullanarak bizimle temas kurabilir mi? Bu sorunun güzelliği şu. İnsan iletişim için kablolar, antenler, fiber optikler, radyo dalgaları geliştirdi. Bizim teknoloji yaklaşımımız basbayağı maddi, geniş alan kaplayan, kaba ve yavaş. Ama akıllı bir uygarlık bizimle aynı yolu izlemek zorunda değil. Eğer evrende bizden çok daha ileri bir uygarlık varsa onların iletişimi bizim kablosuz kulaklıklarımızın iletişimi gibi olmayabilir. Belki dolanıklık onlar için bir SMS kadar basittir. Yıllardır uzaydaki radyo sinyallerini başka medeniyetleri bulmak için dinliyoruz. Belki yanlış kanalı dinliyoruz. Belki Kozmik Sohbet WhatsApp grubu kuantum kanalında dönüyor olabilir. Buradan daha da tehlikeli bir soruya geçelim. Dolanıklık sadece bilgiyi değil etkiyi de aktarabilir mi? Şimdilik bilinen cevap: hayır. Ama teorik fizikçiler şimdilik kelimesinin altını fosforlu kalemle çiziyor. Çünkü kuantum alan teorisi, beyin ile madde arayüzü ve nörokimya işin içine girince işler karmakarışık oluyor. Beyin, kuantum seviyesinde çalışan süreçler içeriyor mu? Birçok nörolog bu işe burun kıvırsa da bu araştırılan bir konu. Eğer bilinçte kuantum süreçleri varsa o zaman beyinde oluşan bilinç başka ve çok uzaktaki bir bilinç ile dolanıklık halinde olabilir mi? Bu konu şu an için bir bilim kurgu konusu. Bilimin elinde kesin cevap yok ve hayır demek çok kolay. Unutmayalım ki bundan 150 yıl önce radyo dalgalarıyla konuşmak imkansız diyorduk.
Bu arada videoyu buraya kadar ilgiyle izlediyseniz bir beğeni bırakmak kötü bir fikir olmaz. Kanalımızın büyümesi için sizin beğenileriniz YouTube algoritması ile dolanık durumda desem yalan olmaz. Geldik işin en ilgi çekici kısmına. Eğer aklımıza gelen bilim kurgu gerçek olsa ve uzaylılar kuantum dolanıklığı kullanarak canlı sistemlere bağlanabilseler, insan beynini uzaktan kumanda edebilirler mi? Bir insan bedenini kontrol etmek için beyin sinyallerini okumak, bu sinyallere göre motor ve duyusal komutları gönderebilmek, sistemin biyokimyasını anlamak, bütün bunları bilince zarar vermeden işlemek gerekir. Bugün biz bile beyin computer arayüzleriyle bu işin bebek adımlarını atıyoruz. Neuralink gibi teknolojiler şimdiden maymunlara Pong oynatıyor. Yapay uzuvlar sinir sinyalleriyle kontrol ediliyor. Biz bu seviyedeyken bizden 300 bin yıl ileride bir uygarlık ne yapabilir? Korkutucu değil mi? Üstüne kuantum dolanıklık ekleyince şu hipotez ortaya çıkıyor: Kesintisiz, gecikmesiz, ışık yıllarını umursamayan bir nörokomut sistemi mümkün olabilir mi? Şu an bilimsel cevabı bilmiyoruz ama bilim kurgu cevap vermeye bayılıyor. Bunun 3 senaryosu var. A senaryosuna göre uzaylı bir uygarlık bazı insanları geliştirmek, yönlendirmek, korumak veya hızlandırmak için mentorluk yapabilir. Senaryo B'de ise sadece izliyorlar. Müdahale yok. İzleyip not alıyorlar. Senaryo C ise en kışkırtıcı olanı. Gerçekten bizi kontrol edebiliyorlar. Yine hatırlatma yapalım. Henüz bu senaryoları destekleyen tek bir bilimsel kanıt yok. Hatta koca evrende tek akıllı uygarlık biz bile olabiliriz. Bu teorinin de derinliklerine başka videoda girelim. Bilim tarihinin en ironik yanı şudur: Bugünün en saçma fikirleri yarının ders kitaplarına girebilir. Peki bu uçuk kaçık teorileri test edebilir miyiz? Şu anda bu iddiayı test etmek için elimizde kuantum bilgisayarlar, kuantum sensörler, BCI teknolojisi, fMRI, EEG ve dolanık foton kaynakları var. Ama zihin kuantum dolanıklık üçlüsünü doğrulayacak bir teknoloji maalesef yok. Umarım beyninizi bugün az da olsa kaşımayı başarmışımdır. Eğer kuantum dolanıklığın sadece fotonlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda hayal gücümüzün sınırlarını da doladığını düşünüyorsanız bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, yorumda kendi teorilerinizi yazmayı ve uzaylılar bizi yönetiyorsa en azından yönetimin kaliteli olması gerektiğini hatırlatmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki atıştırmalık bilim videosunda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.